Herkese merhaba. Meltem Fakabasmaz ben. Meditasyon nasıl yapılır? En sık gelen sorulardan biri. Meditasyon nasıl yapılır? Meditasyon aslında zihnimizi sakinleştirmek için bize verilmiş araçlardan biri. Yoga, bedensel olarak yüksek var olan enerjiyi sakinleştirmek ve onunla beraber zihni de aynı sakinliğe getirebilmek. Her ikisi birleştiğinde, yani yoga aslında meditasyona hizmet ediyor, meditasyon da yogaya hizmet ediyor. Şimdi her meditasyon yapacak olan kişinin yoga yapmak zorunluluğu var mı? Bence yok. Hatta hiç yoga yapmamış ve sadece meditasyon yapan birçok kişiyi tanıyorum. Eğer sen meditasyonda, şimdi biraz sonra nasıl yapılırla ilgili verdiğim bilgileri sen zaten kendin rahatlıkla yapabiliyorsan, o zaman hani illa yoga yapmaya, bedensel herhangi bir harekete ihtiyacın yok. Oturup meditasyonu yapabilirsin. Şimdi meditasyon nasıl yapılır? Meditasyon, zihnin rahat olması. Zihnin rahat olması dediğimiz dikkatin aslında oradan oraya gitmesi yerine tek bir yere odaklanması. Şu an sen beni burada dinlerken belki zihninden bir sürü düşünce geliyor. Belki sen beni dinlerken şu an başka bir yere bakıyorsun. Belki sen beni dinlerken beni görüyorsun ama o arada biri sana bir şey söylüyor, kafanı çeviriyorsun. Kulağın beni duymaya başlıyor ama gözlerin başka tarafa gidiyor gibi birçok şeyi söyleyebilirim. Beş duyumuz sürekli bizim dikkatimizi etrafa çekmeye çalışıyor. Bu da çok doğal. Bu yaşamın içinde var olmak için. Beş duyu sayesinde hani ne oluyor etrafımızda hepsinin farkındayız ve her şeye adapte olabiliyoruz. Ama bu beş duyu seni kontrol etmeye başladığında, yani burnuna bir koku geldi ve sen tok olmana rağmen o kokunun peşinde gidip aç değilsin ama orada mutfakta duran belki annenin, belki eşinin, belki kendinin yapmış olduğu kekten bir dilim yiyorsun. Sonra o koku devam ediyor. Toksun ama gene gidip yiyorsun. Ve sürekli bunlar tekrarlanıyor. İşte burada duyu seni kontrol etmiş oluyor. Meditasyon yaptığında sen duyularını kontrol edebiliyorsun. Sen zihninin patronu olduğunu zihnine hatırlatıyorsun. Bu sebeple rahat olacağın bir şekilde oturuyor, hatta yatıyor olabilirsin. Senin için rahatlık yatmaksa yatabilirsin. Senin için rahatlık oturmaksa belki yerde oturmak, belki koltukta oturmak, belki sandalyede oturmak, hepsini tercih edebilirsin. Önemli olan bedeninin rahat olması. Önemli olan o rahatlıkla nefesinin rahat akması. Meditasyon Nefesinle bedenini buluşturduğun ve hepsini rahat bir şekilde o ana davet ettiğin bir araç. Sen bedenini nefesinle buluşturarak zihnini buraya, bu ana davet ediyorsun şimdiye. Bu meditasyonsuz olmaz mı? Keşke olsa, meditasyona zaten ihtiyacın olmaz. Hatta öyle gurular ve ermiş, hani guru demeyeyim, ermiş kişiler ya da bilge kişiler var ki hiç meditasyon yapmıyorlar ama tüm yaşamı meditasyon. Bu andalar. Meditasyon seni bu ana davet ediyor. Bedensel bir rahatsızlık hissederek gözler kapalı o meditasyon yapma haline geçmek seni ana davet edemez. O yüzden öncelikle bedenin rahatlığı. Şimdi bedenin rahatlığı da derken yatakta uyu uyumadan <laughs> önce yapmak seni uykuya davet edebilir. Ha, bu da bir araç. Ama eğer gerçekten tam anlamıyla o meditasyonu yapmak ve anda kendine, zihnini sakinleştirmek istiyorsan o zaman önerim yatakta da yapacaksan bir şekilde dizlerini büküyor ol, ayak tabanların yere gelsin. Buna biz onarıcı dinlenme diyoruz. Oturarak yapıyorsan bağdaş kurabilirsin, dizlerin üstünde olabilirsin. Bunun gibi çeşitli beden formlarını yapabilirsin. Sandalyede oturuyorsan her zaman tavsiyem ayak tabanlarının yere basması ve sırtının o sandalyenin desteğini alması. Ama bu içeri çökerek, yani gömülerek değil, göğüs kafesin açık, olabildiğince omurganı hizalı tutarak. Meditasyon nasıl yapılır? Fiziksel bedenin dışında başka neler yapabilirsin? Dikkatini dağıtmayacak bir ortamda yapmanı öneriyorum. Yani eğer imkanın varsa kulaklıklarını tak. Eğer imkanın varsa kendin yalnız olabileceğin bir yere yerleş. Ve gene imkanın varsa rahatsız edilmeyeceğin bir yerde ol. Bunun dışında meditasyon için artık her şey hazır. Genelde sorulan bir soru daha var. Onu da paylaşarak tamamlayacağım. Acaba meditasyon yaparken gözlerimizi kapatalım mı, açık mı tutalım? İstersen gözleri kapatabilirsin. Bu sana kalmış. Gözleri kapattığında eğer kendi içine doğru o dikkati davet etmek sana iyi geliyorsa bırak kapalı kalsın. Gözlerin açık olduğunda eğer gözünün önünden birileri geçiyorsa, bir şeyler oluyorsa ve senin sürekli dikkatin dağılıyorsa işte o yüzden aslında gözleri kapatmaya davet ediyorlar. Bundan sonrası artık meditasyona başlamak için senin yerleşme zamanın. Başka sorular için yeniden burada buluşacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.